İyi çek bir daha. Tamam. Isırdım. Gerek yok gerek. Yok gerek yok. Sıkıntı. M F'yi çek M F'yi. Tamam. Bozel. Ama sen buraya geldin bak adam öldü diyecektim. Solo'da mı ölmüş?
Benim düz vuruşlarımdan Yiğit'e nasıl kaldı lan?
Şöyle altından çıksınlar kanka biraz ya.
Hafiften vuruyormuş. Onlar beni dürtmek için yine ayrılırlar kule altında.
Hayırdır lan? Sen neyin hasarını yedin böyle ya?
A P mi çıkıyor? Gelirsin.
M F mi?
A P çıkıyor büyük ihtimal. A D baş.
Ben de otuz üç ping. Bu ping ne? Ve Instagram'dan çat uçtu yazan kim oğlum bana?
E, normalde de
altı levele kadar biraz dayanırsak kanka bunlara karşı. Arkalarına atlayayım. Geldim. Geldim.
Anladım.
Lan.
Beni korkutaydın.
Hmm. Şunlandım demez diyeydin iyiydi.
Xerath'ın yet- illet yeteneği.
Yaklaşamıyoruz ki adamlara.
Ya benim karşımda niye Xerath var ya? Yürü.
Tamam tamam. Ölürsün dikkat.
Ben öldüm zaten.
Gitmeyeydin ölmezdin lan.
Şifa basamadığım için öldüm zaten.
Şifayı bastım da gene de yetmedik.
Ben basamadım.
He. altı level olana kadar ya. altı levelden sonra düdükleriz biz bunları. Oğlum full canlı adama niye sıç şey atıyorsun? Ulti. Gel la. Alırız bunda.
Oğlum.
Kalkan bastım. Nasıl öldün sen lan?
Bilmiyorum ki ben nasıl ölüyorum. Tahsildar var gibi son canda tek yürü.
Ha, beni bir korusana.
Ya sağ alamaz da diyecektim de. O Q gelmeyeydi iyiydi. Sen altı levelsin, ben nasıl beş levelim lan?
Bak benim şu an.
Çek birini ultiyle lan. Bak.
Anasını avradını edeyim.
Et yani bir zahmet. Tamam. Benim ult...
O ne ya?
Adam sıçrattı. Q, Q'umla attığı yere gittim sıçraya. altı level değilim ben. altı level niye değilim?
Ya altı levele geçtim. Ben Serap ultisi yesem bir milyar çıkamam ultiden. Bunlar niye saniyesinde çıkıyor ben anlamıyorum ki.
He, anında çıktılar mı? Gene ikide ikiler. Geçenki Warwick videosu gibi olursa güzel olacak da. Aha. Gel geriye gel. Ultin geldi. Bak gelecekler buraya kadar. Ultin de var. Buraya gir. Çek abi ultiyle. Hop hop hop.
Ama kule yani yapacağın işe tüküreyim kule.
Kule mi vurdu sana?
Ya ölmedim ama.
Ölmedi A Q yazmış. Pat pat.
Ben rally'yi çıkayım, bunlar hareket edemeyecek daha.
Solo'da bizimkiler motor oluyor galiba.
Abi Fiora. Lanet çar. İlle e, aptal bir çar ya. Cidden aptal bir çar. Riot'un yaptığı en aptal çarlardan biri Fiora.
Yeni gelen desteğe ne diyor?
Ya o da öyle ama bu da öyle. Bu fitliyor sanırım. Ya da ekrana mı bakıyor?
A F K. A F K'yı da ekrana baktı galiba. Öldürtmem seni.
Bu, şu oyunda şeyle Fiora ile V S atabilecek tek karakter senin bir karakterin, biliyorsun değil mi? O yüzden dikkatli ol.
Ne karakterim? He.
Fiora ile V S atabilecek tek karakter senin karakterin şu an.
Bu bile atamaz ya, lanet çar.
Bu, bu atar da biraz zorlanacaksın. Ya bayağı zorlanacaksın.
Hı. Nice.
Aldım hiç yoktan birini de.
İkisini de aldım oğlum. Tamam.
Kule dokuz vurmuş. Oha demiş.
<laughs>
Dövme lan velet yazayım.
Sen bir daha atla, bir daha atla. Direkt bir daha atla.
Atladım bir de. Geldi mi Yiğit? Ya abi kutundan çıkamıyorum bak. Çıkmışım da daha doğrusu. Yaklaşamıyorum adama. Vay Emre.
<laughs> Ne oluyor? Aa! Çılgın atacağım şurada şimdi.
Trolledik biraz değil oğlum. Adamla üç kişi çıktı birden. Ne yapalım?
Bu arada alırdık, ben şifa atamadım. My bad.
Yürü yürü yürü.
Fizz'in W atmasını bekliyordum ulti atmak için.
Oğlum fide değil la.
At.
Öbürüne öbürüne. Ne oluyor lan? Gel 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 gel.
Fiora, Fiora buraya doğru geliyor.
Ultimi görmediniz.
Maalesef ki gördük.
Yiğit Yiğit Yiğit. Yav. Yav.
Oğlum ne oluyor?
Şanssızlık, hiç kimseye yetenek atamıyor. Geliyorum Yiğit. Yiğit öldü mü?
Mid gidiyor ya.
Yiğit Allah da.
Miss Fortune'da Zeri size geliyor.
Gelsin. Artist artistlik yapıyor.
Diğeri de size geliyor Xerath.
Neredeler? Aha. Anam. Oğlum.
Ne kadar çok şey var ya adam. Miss Fortune'u atlayabilseydim orayı komple topladım lan. Ah be ya.
Ya de git ya. Abi böyle boktan bir çar niye var ya? Bir W atayım ultinin arkasına geçeyim. Ne mantık anasını satayım ya. Kesin şu kalamarı ya. Kalamar bile değil. Balık anasını satayım. Hamsi.
Ya abi. Kimse bir şey yapamıyor ki lan. O ikisini de alacağım, o şerefsizler kaşındı.
Al. Dikkat et.
Hayırdır, nereye kaçan? Bak. Güzel ulti. Yiğit'ten bir o kadar kötü bir ulti. Vallahi geliyor ama. Ha tamam, aldılar. Isırırım oğlum. Bu kuleyi alak ya.
Sandaki W atabilen bir karakter ya. Böyle lanet niye böyle bir şey çıkartıldı abi?
Hayırdır la Fizz. Isırırım dedim oğlum. Lan yeni atıyor adam da ultiyi. Kaçamam, kurtulamam. Aa, oğlum. Hayvan gibi şeyler yapıyorum, hadi siz de yapın. Kim lan? Yorayı bile kesecektim la şey. Zerate'ye atmasa.
Yani Xerath'ın kafasına sana da bastıydım ama.
Döndü bana attı o da ya. Biz ne diyor? Abi böyle bir saçma oynayış şekli var mı lan?
Dur, dur şimdi bak Fizz'i nasıl dümdüz ediyorum. beş.
Oy, Xerath'tan mükemmel bir tek yeme.
Açın orayı, açın açın.
Ya de git anasını satayım. Saçmalıksın sen ya.
Geliyor.
Zeri mavide Ahmet. Bizim mavide.
Isırdım.
Zeri en son bizim mavideydi.
Tamam. Onlar kule açıyorsa abi öyle hayvan gibi ben de açarım. Adamlar Urf değil sanki Challenger maçı şeydeler ya. Challenger'a çıkacak serideler.
Sorunlu sorunlu. Bir de Fizz'le yapıyor bunu.
Öyle lan. Oğlum bu Türk server'ı bitmiş ölmüş ya veletlerde. Bana can çalmalık bir item söyleyin abi. Mutlak sömürü de olur. Var mı lan? Kana susamış alayım mı lan? Alıyorum abi gel.
Olabilir.
Ben de midi açıyorum abi. Hadi gel. Siz öyle oynarsanız ben de böyle oynarım oğlum. Ah. Anam.
Ya de git sana ölmem ben ya.
Öyle oynanmaz böyle oynanır lan. Uzayın buradan. Oğlum bir Q'yla ne can fulluyorum ya. Ruh gömleği power.
Hiç yok. Daniska anasını satayım.
Gelse Fiora. Tamam gelme. Kaç kişi geliyor acaba şu an bu? Dur la. Hadi gel la. Gel şimdi gel.
Dümdüz ederim oğlum, ısırırım lan.
Ya abi Fizli... Aa! Bu aptal beyinsizliğine niye Fizz geldi ki ya?
M F'nin yerinde olmak hiç istemezdim lan. Kafasına köpek uçtu daha demin.
Şu Fizz'e de uçabilir mi lütfen?
Uçtum bile.
Mümkünse. yedi yüz defa hem de. Arka arkaya. Bir kere bile hayatta kalamasın ağzına sıçtığımın çalı ka- ka-
Aa böyle.
konuşamadım. Ne ki bu, fındık mı?
Tamam dön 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 Beyzat. Az eğlenelim. Ben bu şeye iyi de tecavüz var galiba.
O Fizz'e bir tecavüz olsun o zaman. Hızlıca.
Xerath'a tecavüz edeceğim ben. Gelmeyin.
Abi Fizz, Fizz'in bir kere bile hayatta kalamaması lazım. Yaşayamasın anasını satayım.
Sen nasıl asist aldın oğlum? Tanıdırsın lan. Oğlum Xerath'tan asist aldın daha demin.
Ben sabahtan beri size boşuna mı W basıyorum oğlum? Niye bunu Fizz?
Ah öldüm lan. Ah. Aç aç aç. Heh. Bir de alamet dans ettirelim. İşte oyun böyle ya. Eğlenin lan az. G G V P.